Merhaba arkadaşlar. Bugün Tricky Twist çekiyoruz.
Sheba, help me. This wrench is really useful. Who left it here?
Tamam. Aha, ağaç da geldi.
I will buy 100 trees.
Çöp kutusundan da şişe aldık.
The bottle can also be used. Bibi, I'm sorry.
Papağanı da koyduk. Aa, askılığı da koyduk.
Let me borrow this coat hanger for a bit.
Başka. Ne alacağız ki? Böyle alttan bir şey alamıyorum.
Just a little more.
O ayakkabılar. Sırtında da bunlar varmış.
I always carry it with me.
Tamam, bu bölümü geçtim. Şimdi diğer bölüme geçiyoruz. Hadi devam edelim.
Please help the girl finish all her homework.
Ödevinde yardım edelim.
I'm relaxing. Why are you making me?
I'm a doll and
Not in this world anymore, but still, to do homework.
Dede bile çalışıyor. Ah. Fare de çalışsın.
You give me just a piece of food.
I am cooking.
Anneanne de çalışsın. Şu kız da çalışsın.
I'm just a neighbor, and you make me do your homework? Help me, my house is on fire.
İpi koyduk hemen.
Shumila.
Kadın niye sinirlendi? Neyse. Şurada ip salonu alalım. Mona Lisa tablosunu alalım. Aha, yorganı da aldım. Kedilerden kesebilirsin alıyor diyecektim. Aha. Şunu da aldım. Bu ne? Upuzun oldu. Kıyafetleri de kullan. Tamam. Devam edelim arkadaşlar.
Help them have a better life, please.
Tamam. Oho.
It looks so classy.
Baya para var.
Change the sofa.
I have never been more handsome.
The wall has become more beautiful. Who still uses candles now? Gold-plated for the spider.
That is my dream car.
This is the most expensive. Decorating the house for mice.
O ne tablo?
I want to be more beautiful. I'm 18 years old again.
The food is even better now.
Şu. Son olarak da yerler galiba. Ne o zaman? Ne? Ne?
I feel so strong.
O. Tam arkadaşlar. Devam ediyoruz.
This girl is about to lose. Please help her win the cockroach blowing contest.
Tamam. Balon balığı üfledi. Bu tamam. Bu oldu. Oldu. Peki bu? Oldu. Tamam. Çok iyi. Çok az kaldı. Oo.
Her win the cockroach blowing contest.
Devam edelim. Şunu kullanıyorduk. Şunu. Şu. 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 Tamam, şimdi son olarak burada ne yapacağız? Bir yere tıklayıp da ama bir şey ne olacak? Yoksa o. O. Tamam. Arkadaşlar tamam, devam edelim.
Their lives are too difficult. Let's help them get a better life.
Evet tamam. Yine az önceki gibi. Her şey tamam galiba. Tamam, her şey tamam. Oldu.
This girl is wondering how many cans of soda she can balance on her bum.
Tamam arkadaşlar, bu kadar. Bitti.
Please help her.